Doğumunun 112. Vefatının 66. yılında Diyarbakırlı şair Cahit Sıtkı Tarancı'yı anma programına hoş geldiniz.
66. Ölüm yılı da yine Ekim ayına denk gelmektedir. Bu mevcut programların sarkmasıyla biz tabii ki bu ay anıyoruz. Bu arada bu güzel mekanın bizlere kazandırılmasında gerek Diyarbakır Valiliğine ve değerli hocamız Rektör Profesör Doktor Mehmet Karakoç hocamıza teşekkürlerimizi bildirmek istiyoruz. Aynı zamanda Diyarbakır ile şehir arasında çok güzel bir köprü vazifesi görülen bu mekanda sizlere hitap etmenin de mutluluğunu yaşıyorum. 1910 yılında Diyarbakır'da bugün müze olarak kullanılan Cami Kebir Mahallesi'nde dünyaya geldi. Ailesi edebiyatla hemhal olan bir ailedir. Cahit Sıtkı'nın ismi Servet-i Fünun dönemi sanatçısı Hüseyin Cahit Yalçın'dan gelir. Kız kardeşi Nihal Hanım, Aşk-ı Memnu'daki Nihal karakterindendir. Erkek kardeşi Halit Bey yine Aşk-ı Memnu yazarı Halit Ziya Uşaklıgil'den esinlenir. Dolayısıyla aile kültürlü, köklü bir ailenin nümünesi olarak kendisini görüyoruz. Tabii bu arada ailesinden uzak kalmaktan ötürü Evime ve Nihal'e Mektuplar adlı bir kitapta, ki o da elimdedir, Profesör Doktor İnci Engün'ün Bey'in Atatürk Kültür Dil ve Tarih Yüksek Kurumu'nun kitabı, ablası diye kabul ettiği ama abi olan kendisi bu çerçevede kız kardeşi Nihal'e mektuplar yazar, anne ve babasına mektuplar yazar. Abim nedense bana hep ablacım dedi Nihal Hanım, öyle diyor. Bunu ben sığınma mekanizması olarak görüyorum. Çünkü küçük bir çocuk o zamanki ulaşım imkanlarını düşünürsek İstanbul'dadır. Ve çok güzel yazılar yazmaya başlıyor. Yani mektuplarını okuduğumuzda bir hitabet sanatıyla karşılaştığımızı görüyoruz. Bunların en kuytusunu sende gezmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmazını, toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin.